Tekrar hoş geldiniz. Eğer düzenli olarak tansiyon ilaçları kullanıyor olmanıza rağmen tansiyonunuz hala kontrol altına alınamıyorsa sorunun ilaçta değil, D vitamini kullanımının yanlış olmasında ya da vücudunuzdaki D vitamini seviyesinin yanlış olmasında yatabileceğini anlamak çok önemlidir. Bazı insanlar sadece D vitamini almanın yeterli olduğuna inanıyor, ancak asıl etkisi onu doğru şekilde kullanmaya bağlıdır. Araştırmalar D vitamini alımında yapılan 5 ana hata olduğunu ve bu hataların ya çok az fayda sağladığını ya da bazen olumsuz etkilere yol açabileceğini gösteriyor. Bu hatalardan bazıları tansiyonunuzu 15 ila 20 puan yükseltebilir. Bu da eğer tansiyonunuz zaten yüksekse durumun daha da tehlikeli hale gelmesi anlamına gelir. Birçok insan D vitaminini tablet, kapsül veya damla şeklinde her gün alıyor, ancak yine de belirgin bir fayda göremiyor. Bunun nedeni D vitamininin yanlış kullanılmasıdır. O halde bu hataların ayrıntılarını öğrenelim. Birinci hata, yanlış zamanlama. Bu, birçok kişinin yaptığı yaygın bir hatadır. Ve bu nedenle düzenli D vitamini alımına rağmen tansiyon kontrol altına alınamaz. Genellikle insanlar sabahları sadece suyla birlikte D vitamini kapsülü veya tableti alırlar ve sabah almanın daha iyi olduğuna inanırlar. Ancak gerçek şu ki yüksek tansiyonu olan kişiler için bu zamanlama uygun değildir. D vitamini vücutta sıradan bir vitamin olarak değil, vücut basıncını, stresi ve sinir sistemini etkileyen bir hormon olarak görev yapar. Sabah alındığında vücut faaliyetlere başlama sinyali alır. Bu da stres hormonlarının artmasına, kan damarlarının daralmasına ve gün boyunca yüksek tansiyonun devam etmesine yol açar. Bu yüzden birçok kişi ilaç ve D vitamini alıyoruz ama yüksek tansiyonumuz hala geçmiyor diye şikayet ederken asıl sorun ilacın kendisi değil, kullanım zamanlamasıdır. Buna karşılık D vitamini akşam yemeğinden sonra ve dinlenme saatlerinde alındığında vücut doğal olarak gevşeme durumuna geçer, sinir sistemi sakinleşir, kan damarlarındaki gerginlik azalır ve tansiyon yavaş yavaş düşer. Bu süreç kalp ve damar sağlığı için çok önemlidir. D vitamininin sabah alınması bu doğal sistemi bozar. Bu nedenle D vitamininin yalnızca uygun zamanda alındığında fayda sağladığı açıktır. Çünkü hormonlar söz konusu olduğunda doğru zamanlama çok önemlidir. Eğer vitaminin kendisi doğruysa ama alım zamanı yanlışsa yarardan çok zarar verebilir. Yani D vitamininin tansiyonunuzu düşürmesine ve diğer faydalarını sağlamasına yardımcı olmasını istiyorsanız onu akşam yemeğinden sonra ve dinlenme sırasında alın. Aksi takdirde tüm çabalarınız boşa gidecek ve D vitamininin hiçbir etkisi olmadığını düşünebilirsiniz. İkinci hata, Düşük dozaj, bu insanların sıkça yaptığı yaygın bir hatadır ve bu yüzden D vitamini alsalar bile fayda sağlamaz ve tansiyonlarını kontrol etmeye yardımcı olmaz. Birçok insan günde 1000 ila 2000 uluslararası birim almanın yeterli olduğuna inanıyor. Ama gerçek şu ki kalp sağlığı ve normal tansiyon seviyeleri için bu doz yeterli değildir. Araştırmalar iyi bir kalp sağlığı, damar esnekliği ve ideal tansiyon için vücudun mililitre başına 50 ila 70 nanogram arasında D vitamini seviyesine ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bu seviyeye ulaşmak için genellikle D vitamini açısından zengin besinlerle birlikte günde 4000 ila 6000 uluslararası birim almak gerekir. Sadece 1000 ila 2000 uluslararası birim alırsanız D vitamini seviyenizi yükseltmek zorlaşır ve bu tansiyonunuz üzerinde çok az ya da hiç etkili olmaz. Bu da demektir ki ilaç kullanıyor olsanız bile tansiyonunuz yüksek kalabilir. Bunun başlıca nedeni ise yetersiz doz almaktır. Birçok hasta 5, 6 ay ya da hatta yıllarca D vitamini alıyor, ancak seviyeleri düşük kalıyor ve tansiyonları kontrol altına alınamıyor. Doğru dozda D vitamini D3 ile birlikte K2 vitamini ve sağlıklı yağlarla alındığında D vitamini tansiyonu 8 ila 14 puan düşürebilir ve damar ile kalp sağlığının iyileşmesine de yardımcı olabilir. Yani D vitamini alıyorsanız ama faydasını göremiyorsanız doğru dozu aldığınızdan emin olun ve düşük dozlara güvenmeyin. Bunu doğru şekilde yapmazsanız tüm çabalarınız boşa gider ve insanlar D vitamininin işe yaramadığını düşünmeye başlar. Üçüncü hata, yanlıştır. Bu da insanların yaptığı bir diğer yaygın ve önemli hatadır ve bu yüzden D vitamini alınmasına rağmen tansiyon kontrol altına alınamaz ve kalp sağlığının tüm faydaları elde edilemez. Piyasada D vitamini genellikle iki formda bulunur. D vitamini 2, ergokalsiferol ve D vitamini 3 kolekalsiferol. İlk bakışta benzer görünseler de aslında vücut üzerindeki etkileri oldukça farklıdır. D vitamini 2'nin çoğu sentetiktir ve eskiden kullanılan bitkilerden elde edilir. Vücudumuz D vitamini 2'yi verimli bir şekilde kullanamaz. Bu da seviyesini yükseltmeyi zorlaştırır ve tansiyon üzerinde çok az fayda sağlar. Öte yandan D vitamini 3 cilt tarafından güneşe maruz kalındığında doğal olarak üretilir. Vücut tarafından tanınır, tamamen emilir ve etkili bir şekilde kullanılır. Araştırmalar D3'ün D2'ye göre 5 kat daha güçlü olduğunu, kanda daha uzun süre kaldığını ve damarlar ile kalp için daha iyi koruma sağladığını gösteriyor. Bu nedenle D2 kullanan kişilerde tansiyonda çok az iyileşme ve kalp sağlığı üzerinde minimal bir etki gözlemlenirken D3 3 kullananlar normal seviyelere ulaşır, tansiyonu kademeli olarak düşürür ve genel kalp fonksiyonunu artırır. Bu yüzden satın almadan önce şişe veya kapsül üzerindeki etiketi mutlaka kontrol edin. Kolekalsiferol terimini arayın. Ergokalsiferol değil. Bu tür bir hata, tansiyon ve kalp sağlığı üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu yüzden doğru türü seçmek kadar uygun dozu, zamanı ve K2 vitamini ile omega 3 ile kombinasyonu da çok önemlidir. Böylece D vitamininin faydalarını en üst düzeye çıkarabilir, damar esnekliğini koruyabilir, kalsiyumu kemiklere yönlendirebilir ve tansiyonu doğal olarak düşürebilirsiniz. Dördüncü hata, sağlıklı yağların olmamasıdır. Bu da insanların sıkça yaptığı çok yaygın bir hatadır ve bu nedenle D vitamini alsalar bile seviyeleri yükselmez ya da vücutta tansiyon üzerinde etkili olmaz. D vitamini yağda çözünen bir vitamindir, yani onu yağsız olarak sadece suyla ya da yağsız yiyeceklerle alırsanız vücut tarafından verimli bir şekilde emilmez. Örneğin yıllarca D vitaminini sadece tost ve kahveyle alan bir kişi vardı. Ancak ne yazık ki D vitamini seviyeleri düşük kaldı ve yüksek tansiyonu kontrol altına alınamadı. D vitaminini balık yağı, morina karaciğeri yağı veya fındık gibi küçük bir miktar sağlıklı yağ ile almaya başladığında sadece 3 ay içinde D vitamini seviyeleri yükseldi ve tansiyonu iyileşti. Bu nedenle D vitamini alıyor ve gerçek faydalarını görmek istiyorsanız her zaman sağlıklı yağlarla birlikte ya da yağlı bir öğünden sonra tüketilmelidir. Aksi takdirde kapsül vücuda girer ama etkili olmaz. Beşinci hata, K2 vitamini almamak. Bu, insanların sıklıkla yaptığı en tehlikeli hatadır ve bu yüzden D vitamininin gerçek faydaları ortaya çıkmaz. Bunun yerine zarar verebilir. D vitamininin görevinin kalsiyumun vücut tarafından emilmesine yardımcı olmak olduğunu, yani kalsiyumu yiyeceklerden kana taşımak anlamına geldiğini unutmayın. Ancak sadece kanda kalsiyum bulunması yeterli değildir. Kalsiyumun doğru yerlere, yani kemiklere ve dişlere ulaştırılması da çok önemlidir. Kalsiyum taşınmasından sorumlu sistem genellikle K2 vitamini tarafından düzenlenir. Eğer bu sistem çalışmazsa kalsiyum yanlış yerlerde, örneğin atardamarlarda birikir. Sonuç olarak atardamarlar sertleşir, kan akışı yavaşlar, tansiyon yükselir ve kalp krizi ya da felç riski artar. İşte burada K2 vitamini hayati bir rol oynar. Kalsiyumu atardamarlardan kemiklere ve dişlere taşır. D vitamini K2 olmadan alınırsa kalsiyum atardamarlarda birikir ve zarara yol açar. Bu, Yanlış bir D vitamini kombinasyonu nedeniyle kişinin kolesterol ve şeker seviyeleri normal olsa bile damar sertliğine yol açar. Uzmanlar D vitamininin asla K2 vitamini olmadan, özellikle de MK7 formunda günde 100 ila 200 mikrogram uygun miktarda alınmaması gerektiğini belirtiyor. Bu kombinasyonda kalsiyum atardamarlardan kemiklere düzgün bir şekilde taşınır, damarlar yumuşak kalır, böylece tansiyon doğal olarak kontrol altına alınır ve kalp sağlığı iyileşir. K2 vitamini olmadan tüm çabalar boşa gider ve insanlar yanlışlıkla D vitamininin işe yaramadığını düşünür. Ama asıl sorun yanlış bir kombinasyondadır. Bu hata sadece tansiyonu etkilemekle kalmaz, aynı zamanda damar sağlığı ve kalp sağlığı üzerinde doğrudan ve tehlikeli bir etkiye sahiptir. Bu yüzden D vitamini her zaman K2 vitamini ile birlikte alınmalıdır. Aksi takdirde fayda yerine zarar verebilir ve 10 yıllık emeği boşa çıkarabilir. Pekala, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.